2013 yapımı Teksas Katliamı 3D, izleyiciyi 1974'te çıkan ilk filmin finalinden saniyeler sonrasına götürerek cesur bir başlangıç yapıyor. Bu yönüyle seriyi baştan yazmak yerine orijinal filmin kanlı mirasını devam ettirmeyi hedefliyor. Ancak bu devam filminde katil ile kurban arasındaki sınırlar bulanıklaşıyor. Leatherface artık sadece bir cani değil, aynı zamanda ailesi için savaşan bir figür haline geliyor. En dikkat çeken detaylardan biri ise ana karakter Heather'ın aslında Sawyer ailesinin bir ferdi olduğunun ortaya çıkması. Bu sürpriz tüm hikayeye farklı bir boyut kazandırıyor. Filmdeki en unutulmaz sahnelerden biri Heather'ın finalde Leatherface'e "Sen işini yap kuzen" demesiydi. Bu tek cümle hem karakterin dönüşümünü hem de izleyiciye yöneltilen ahlaki soruyu özetliyordu. Katil mi doğulur yoksa koşullar mı bunu yaratır?